Üniversite zamanlarında sürekli şey diyordum. Bir gün ben akademisyen olacağım ve herkes bana hocam diyecek. Aradan bir on beş sene geçti. Şu anda herkes bana hocam diyor ama <laughs> akademisyen değilim. Yünün keçe olma serüveniyle insanın insanı kamil olma serüveni aynı. Sabırlı olmayan bu işi yapamaz. Ne kadar kol kuvveti, güç olursa olsun önceliğimiz diğer sanatlarda da böyle ama benim yaptığım keçe sanatında öncelik sabırdır. Hızla hiçbir şey yapamazsınız. İnsanlar keçe deyince kaşıntı yapar o, e, alerjimiz var ya da kaba keçe, kepenek mi ya da yer sergisi olarak bu şekilde biliyorlar ya da böyle makinede yıkanmaz. Başka bir platformda şey dediğim zaman bayağı bir linçlenmiştim. Keçe yapmak kadın işi değildir. Burada anlatmak istediğim tamamen güçtü. Keçe yapmak kas kuvveti isteyen bir işti. En azından benim usulümde çalışmada. Çünkü burası olmadı ya.
Bence güzel, güzel.
Soruları değiştirdiniz siz ya.
Yo, yo.
Benim çalıştığım yerlerden çıkmadı ama.
<laughs> Ferya Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Alaturka kanalımıza sizi davet etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
Estağfurullah.
Evvela seyircilerimiz sizi merak ediyor olabilir. Ferya Hanım kimdir? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Ferya Gül Alioğlu. otuz sekiz yaşındayım, Konyalıyım. Geleneksel el sanatları alanında, keçe sanatında Kültür Bakanlığı keçe sanatçısıyım. on sekiz yıldır keçe sanatıyla ilgileniyorum. Eğitim hayatım geleneksel sanatlardan ziyade tarih alanındaydı. Selçuk Üniversitesi Sanat Tarihi mezunuyum. Yüksek lisansım ise yine Selçuk Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümündeydi.
Anladığım kadarıyla mektepli olduğunuz kadar alaylısınız da.
Evet.
on sekiz yıldır bu işi yapıyorsunuz. Ne oldu da Ferya Gül Alioğlu birden kendini keçe yaparken buldu? Bunu biraz öğrenebilir miyiz?
Açıkçası benim herkes gibi anlatacağım, ben bu işi çok sevdim, ben bu işe gönül verdim, ben bu işi yapacağım diye yola çıkmadım. Ben bu işi hiç istemedim, yapmak da istemedim. Çünkü başka bir platformda şey dediğim zaman e, bayağı bir linçlenmiştim. Keçe yapmak kadın işi değildir. Burada anlatmak istediğim tamamen güçtü. Keçe yapmak kas kuvveti isteyen bir işti. En azından benim usulümde çalışmada. Çünkü bizim usulümüzde çalışan Türkiye'de maalesef çok fazla atölye yok. iki üç atölye. Benim ustam bizi bu şekilde yetiştirdiği için ben ustamın ekolünde yürüyorum. Tekke ekolünde yürüyorum, usulünde çalışıyorum.
Tekke usulü nasıl oluyor? Yani diğerlerinden farkı ne?
bin üç yüzlü yıllarda bir hamamda keçe, bir derviş sikkesi nasıl yapılıyorsa aynı usulde göğsümüze vura vura, kol gücümüzü kullana kullana, bazen ayağımıza tepe tepe. Yani o kadar sağlam keçeler yapıyoruz ki döneminde Yeniçerilerin başlıkları mesela keçeden yapılırmış ki kılıç darbesini almasın. Yani o kalitede keçe üretmek şu anda günümüzdeki yapılan modern keçelerden çok çok daha farklı. Çok daha fazla kas kuvveti isteyen, çok uzun süreli çalışılan işler çünkü bunlar.
El emeği olan işler biraz daha kas gücü isteyen bir...
Yani en azından benim usulümde çalışmada keçede. Şu anda bakıldığı zaman çok fazla keçe sanatçısı var Türkiye'de. Ama sağlamlık bakımından, uzun ömürlülük bakımından farklı çalışma teknikleri var. Biz ustamla beraber bu usulde çalıştık. Ben bu usulü biliyorum, diğer türlü bilmiyorum.
Ferya Hanım, merak ettiğimiz mesele şu. Anlattığınız kadarıyla bir güç isteyen bir şey.
Evet.
Yani kas gücü isteyen bir şey. Yani bir kadın için biraz zor bir meslek.
Kesinlikle.
E buna rağmen siz böyle bir şeyi niye tercih ettiniz? Yani ne, buna gönül vermenizin sebebi ne? Parası mı fazla acaba?
Keşke. Öyle olsa kesinlikle istekli çalışırdım. Ben keçeyi seçmedim. Keçe beni seçti. Ben artık böyle söylüyorum. Çünkü aklımda olmayan bir meslekti. Aklımda olmayan bir işti. Ben akademisyen olacaktım. Çünkü ailemde akademik geçmiş var. Üniversite zamanlarında sürekli şey diyordum. Bir gün ben akademisyen olacağım ve herkes bana hocam diyecek. Aradan bir on beş sene geçti. Şu anda herkes bana hocam diyor ama <laughs> akademisyen değilim. Aslında çok daha iyi bir yolda yürümüşüm. Onu da yeni yeni anlamaya başladım. Neden keçeyi seçtim? İş bulamadım alanımda. Maalesef Türkiye'de üniversite okumak çok da önemli bir şey değil artık. İş bulamadım. Bari dedim keçe yapayım. İlk zamanlar yaptığım keçeler gerçekten çok berbattı ustamdan ayrıldıktan sonra. Çünkü ustam tam olarak bize her şeyi aktarmamış. Kendim çözmeye çalıştım. Birkaç ürün yaptım. Sonra çok kıymetli bir büyüğümüzle tanıştım. O bana dedi ki kızım sen bu yolda yürü. Bana çok inandı. Normalde söz dinleyen bir insan değildim ama söz dinleyesim tuttu. Dedim ben bir keçe yapayım, bir başlayayım. Evimin küçücük balkonunda, iki metrekare bir balkonda keçe yapmaya başladım. Ama nasıl kötü işler. Yani şu an düşündüğüm zaman keşke imkanım olsa da hepsini toplayabilsem. Sonra zamanla çalıştıkça aslında ustalık denen olgunun şey olduğunu anladım. Deneyimler, süreklilik. Mesela bir şapkayı, bir arakiyeyi birinci yaptığınızda olmuyor, ikide olmuyor, üçte olmuyor ama artık yüzde yüz ellide olmaya başlıyor. Bunu anladım. Bu şekilde de iki bin on sekiz yılından beri Keçe Ferya markası altında işlerimi devam ettirmeye başladım. Elhamdülillah şu anda elli ülkeye satış yapmış durumdayım.
on sekiz yılda şimdi yurt dışına ihracat yapan bir e, sektörün içerisine girmiş oldunuz.
Evet.
Peki sizi nasıl tanıdı?
Elhamdülillah.
Dışı, yurt dışından insanlar sizi nasıl tanıdı?
Sosyal medyayı güzel kullandım diyebilirim. Çünkü sosyal medyada eğlenceli paylaşımlar yaptım. Yaptığım işi sürekli olarak paylaştım. İlk başta insanlara keçenin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Çünkü az önce de dediğim gibi keçe konusunda muazzam bir kirlilik var şu anda ülkemizde. Çünkü insanlar keçe deyince kaşıntı yapar o, e, alerjimiz var ya da kaba keçe, kepenek mi ya da yer sergisi olarak bu şekilde biliyorlar. Ya da böyle makinede yıkanmaz, uzun ömürlü değildir gibi kafalarında düşünüyorlar. Çünkü gerçekten de baktığımız zaman keçe diye yapılan, ehil olmayan insanların yaptığı işler bu şekilde. Ben olsam ben de almam. İlk başta insanlara keçenin ne olduğunu anlatmakla başladım. Zaten yaptığım ürünleri görenler bunun keçe olduğuna emin misiniz falan diyorlar. Şu ayrımı bilmiyorlar. Her yünden her şey yapılmaz. Öncelikle malzemeyi tanımak lazım. Elhamdülillah ben öncelikle malzemeyi tanıdım. Daha sonra da zaten işler malzemeye göre şekillendi.
Bizim milletimiz böyle keçeye meraklı mı? Yani istatistiklere baktığınızda yurt dışına mı daha çok satıyorsunuz yoksa yurt içinde mi daha fazla bu keçe malzemesi alınıyor?
Yurt dışında da var, yurt içinde de var. Özellikle son dönemdeki dönem dizilerinde ve tasavvuf ehli olanlar zaten keçe onlar için olmazsa olmaz bir kıyafet. Ülkemizde çok fazla talep var. Özellikle Yunus Emre dizisinden sonra çok çok daha fazlalaştı.
Yurt dışındaki insanlar niye tercih eder ki? Biliyorlar mı keçenin ne olduğunu?
Yurt dışındaki insanlar, en azından benim müşterim keçenin ne olduğunu biliyorlar. Çünkü genellikle tasavvuf ehli insanlar oluyorlar. Genellikle cemiyetlerde kullanmak için ya da kendi ibadetlerini yaparken. Çünkü keçenin birçok kullanım alanı var ama tasavvufi olarak çok daha büyük anlamı olduğu için e, bu şekilde tercih ediyorlar.
Tasavvuf dünyasında keçenin ne tür bir anlamı var ki?
Yünün keçe olma serüveniyle insanın insanı kamil olma serüveni aynı. Yün belirli aşamalardan geçerek keçeye oluş, ulaşıyor. İnsan da belli, belli bazı şeyler yaşayarak hani olgunlaşma dönemine geçiyor. Yünün üzerine su, sabun, baskı, sıcak su, bazen kaynar su, bazen yerden yere vurduğumuz oluyor, saatlerce teptiğimiz oluyor, bazen ayağımızın altına aldığımız oluyor. Aynı insanda da olduğu gibi insanların da dönemleri var. Ergenlik, yetişkinlik, çocukluk. Çocukluk döneminde nasıl hassas, hani narinse aynı şekilde biz yünü ilk elimize aldığımız zaman çok narin, hassas davranmak zorundayız. Gitgide baskıyı, sıcaklığı ve gücü üzerine daha fazla uygulamaya başlıyoruz. Aynı insanın yetişkinlik döneminden olgunlaştığı döneme kadar geçirdiği yol gibi.
Yani insanın yaşadığı serüvenle keçenin yaşadığı serüven olgunlaşma anlamında hemen hemen aynı.
Evet, ikisinde seyri suluğu aynı, evet.
Peki doğallık anlamında keçenin insana sağladığı o sağlık anlamında neler söylenebilir? Keçe hakikaten böyle sağlıklı bir şey mi?
Keçe gerçekten sağlıklı bir şey. Son olarak yapılan çalışmalarda beyin sisini yüzde seksene kadar yok ettiği ispatlandı. Aynı zamanda topraklama özelliği var. Keçeyle uğraşan insanlarda da aslında öyle. Bir bahçıvan nasıl toprakla uğraşırken elektrik, manyetik alanı temizliyor. Keçede de aynı şekilde. Benim müşterilerim genelde, en çok müşterilerim diyeyim, doktorlardır. Nöroloji uzmanları. Biz eve gittiğimiz zaman kesinlikle ya da bilgisayar başında oturanlar kesinlikle keçe başlarına takıyorlar. Hatta daha ileriye gidip koyun postu alıp üzerinde yatanlar var. Yünün manyetik alanı temizleme özelliği var.
Peki bunu biliyorlar mı insanlar bir şekilde?
Tabii. Tabii artık artık biliniyor.
Anlatıyor musunuz?
Biz de anlatıyoruz. İnsanlar da artık araştırıyor. Çünkü beslenmede olduğu gibi insanlar artık eşyalarda da doğalı arama peşine düştüler. Artık her şey o kadar kirlendi ki öze dönüş var. Geçmişe bir dönüş var. Atalarımız ne yapıyordu? Bakıyorlar. Eskiden insanlar bu kadar hastalanmıyordu mesela. Şimdi bunun sebepleri araştırılıyor. Sebep de bozulmuş gıdaya, bozulmuş kıyafetlere, bozulmuş eşyalara döndüğü için insanlar doğalı araştırıyor. O yüzden mesela şu anda ahşap malzemeyle yapılan eşyalar, doğal malzemelerle yapılan kıyafetler, bozulmamış tohumlarla yapılan gıdalar nasıl isteniyorsa aynı şekilde keçeyi bulanlar da illaki araştırıp öyle geliyorlar bana.
Yani plastik henüz hayatımıza girmediği dönem, dönemlere kadar birçok alanda kullanım şekilleri vardı keçenin anladığım kadarıyla.
Evet.
Modern fabrikasyon sistemiyle biz bunları terk etmiş olduk.
Evet.
Az önce de söylediniz ama biraz daha açalım isterseniz. Peki biz yeniden keçeye dönmeli miyiz? Veya keçede ne var ki biz onu tercih etmiş olalım?
Yeniden keçeye dönmekten ziyade yeniden doğal malzeme olan tekstil ürünlerine dönmeliyiz. Keçe olabilir, yünlü kıyafetler olabilir, keten olabilir, pamuk olabilir. Yapılan araştırmalara bakıldığı zaman kıyafetlerin frekansları ölçülüyor ve en yüksek frekansa sahip olan kıyafetler yünle yapılanlar, ikinci keten, üçüncü ipek. Bugün Musevi vatandaşlar da benden ürün almak istiyorlar. Mesela onlar diyorlar ki bana yün olsun ama içerisinde pamuk ya da keten kesinlikle karıştırmayın. Saf yün almak istiyoruz. Bunun da sebebini araştırdığım zaman şey çıktı. Yünün içerisine farklı bir malzeme kattığımız zaman frekansı kırılıyor. O yüzden her şeyin safını arayıp buluyorlar. Bu şekilde her şeyin doğalını arayan insanlar da çoğaldı. Maalesef fabrikasyon ürünler evet hayatımızda çok var. Çünkü ulaşımı daha kolay, üretimi daha kolay, uzun ömürlü. Keçeye dönülmeli mi? Keçeye dönülmeli ama keçeyi biraz sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü diğerleri fabrikasyon ürün, seri üretime geçiliyor. Keçede böyle bir şey yok.
Şimdi doğal ürünler diyoruz. Bunları hayatımıza bir şekilde sokmamız gerektiğini söylüyoruz. Sadece keçede değil, pamuk da öyle, gıdalarda olsun vesaire.
Evet.
Sağlıklı ve doğal ürünler yiyelim falan istiyoruz ama işte doğal beslenme diyoruz. Önümüze bir liste çıkıyor. Onu benim, benim almam imkansız yani. Öyle bir gelirim yok benim. Bu doğalla fiyat arasında bir uçurum var.
Evet.
Bunu nasıl dengeleyeceğiz? Yani adam şimdi burada tamam bir tane şapka alacak, bir hırka alacak vesaire keçeden ama fiyata bakıyor. Bu fiyatla ben şu marka bir montu rahatlıkla alabilirim diyor. Veya bir bal alacak, işte doğalı diyor şu kadar, biraz sunisi daha uygun. Yani buna imkan da yetişmiyor. Bunu nasıl dengeleyebiliriz? Bu işlerin yapım süreci mi çok pahalı yoksa hakikaten bunu istismar mı ediliyor? Doğal deyip fiyatlar anormal yüksek.
Evet.
Burada bir şey var. Bunu nasıl dengeleyebiliriz sizce?
Ya ben en azından gıdada ya da diğer sektörlerde bilemem ama kendi alanımda keçeden bahsedecek olursam en iyisini yapmaya çalıştığım için maalesef yünlerimi yurt dışından getirtmek zorundayım. Çünkü dediğim gibi öncelikle iyi keçe yapabilmek için malzemeyi tanıdım ben. Yurt dışından getirilen bir ürünün de e, dolar maalesef bizim hayvanlarımızın yünü sadece yer sergisi ve kepenek yapılmaya müsait.
Bizde yok mu iyi bir yün?
O yüzden de Anadolu'daki yünlerle yer sergisi ve kepenek bu tarz ürünler yapıldığı için alt kültür olarak kaldı. Bunu ilerletmem için benim malzemeyi farklı değerlendirmem gerekiyor. Mikronu daha düşük. Bizim hayvanlarımızın yünleri maalesef mikronları kalın. O yüzden hayvanın e, beslenmesiyle de alakalı değil.
Onun sebebi ne? Hayvanın beslenme.
Bizim hayvanımız bu şekilde. Orada bir cins var. Merinos hayvanı. Yani Avustralya Merinos.
Nereden alıyorsunuz o? Onlar daha iyi, daha yumuşak.
Tabii. Kalite olarak daha iyi. Bir kaşmir mesela. Bugün mesela ben de şeye karşıyım. Ankara Tiftiği diye bir malzeme var. Dünyada sadece Ankara'da var. Hani çoğunlukla Ankara'da çıkıyor. Bizim Anadolu piyasasından iç piyasaya hiç girmiyor. Direkt o da yurt dışına çıkıyor.
Yani bizde de var aslında öyle bir kaliteli ürün ama iç piyasaya çıkmıyor.
Bize de kaliteli ama çok az.
Yani bu satılmadığı için mi hiç piyasaya çıkmıyor yoksa yüksek fiyatlı oluyor?
Yeterli seviyede değil. Yüksek fiyatlı olduğu için. Evet.
Yani nihayetinde bizim de böyle bir yünümüz var.
Evet, bizim de ama her şey yapılmıyor işte.
Ama
Her yünle her şey yapılmıyor.
anladım.
O yüzden biraz fiyatlarda ben de bazen artık malzeme alamayacak duruma gelebiliyorum, evet.
Ham madde pahalı olduğu için.
Ham madde pahalı ve sürekli dolara göre şöyle bir şey var. Dolar artmasa da bizim ham madde artmaya devam ediyor. Çünkü insanlar yünü alırken adam sadece yün satmıyor.
Hı hı.
Yünü alırken orada çalıştırdığı insanlara uygulamış olduğu maaşın, sigortanın giderlerini de yüne yansıtıyor.
Hı.
Benim kendi alanımda en büyük problemi burada yaşıyorum ben.
Anladım.
Ve polyester gibi ya da fabrikasyon seri üretim olan ürünler gibi bir günde bin tane yapamıyoruz. Bir haftada çıkıyor bir iş. O yüzden de biraz da ustayı düşünmek gerekiyor bence.
Evet, pahalı olmasının matematiği de bu.
Zaman.
Ee, eyvallah.
Zaman ve sabır.
Ustalık dönemine kadar keçe ile ilgili her şeye vakıf olduğunuz kesindir herhalde. Peki yaptığınız sanata yönelik keçe size tüm bu süreç sonucun sonunda ne öğretmiş oluyor? Yani yapmış olduğunuz meslek size ne anlatmış oldu, ne öğretmiş oldu?
on sekiz yıldır keçe yapıyorum. Daha yolun başındayım. Usta falan değilim. Sadece yünleri tanımaya çalışıyorum şu anda. Kendime usta diyemem çünkü bu çok çok farklı bir şey. Ustalık çok çok farklı bir şey.
Ama bu işe gönül verecek olanların da motivasyonunu kırmış oluyorsunuz böyle. Yani on sekiz yıl boyunca uğraşacaksınız ve hiçbir şey olmayacak.
Sabırları var. Şimdi işte oraya geliyorum. Ne öğretti bana bu süreç? Sabrı öğretti. Sabırlı olmayan bu işi yapamaz. Ne kadar kol kuvveti, güç olursa olsun önceliğimiz en azından diğer sanatlarda da böyle ama benim yaptığım keçe sanatında öncelik sabırdır. Hızla hiçbir şey yapamazsınız. Siz ne kadar hızlı davranırsanız davranın, ne kadar baskı uygularsanız uygulayın. Keçe diyor ki ben zamanı gelince keçe olurum. O yüzden sabretmen gerekiyor. Keçe bana öncelikle sabrı ve her şeyin bir vakti olduğunu anlattı. O yüzden ben bekliyorum. Her şeyin bir vakti var. Mesela şu anda Mevlevi sikkesini yapmak istemiyorum. Çünkü vakti daha gelmedi. Kendimi ona hazır hissetmiyorum. Envai çeşit her şeyi keçeden yapabiliyorum ama e, bilmiyorum, belki ustamdan, ustama olan saygımdan mı bilmiyorum ama hani sikke yapmak istemiyorum mesela. O çok çok başka bir alan.
Zor bir alan olduğu için mi yapmak istemiyorsunuz?
Hem zor hem de galiba e, zamanı gelmedi işte. Her şeyin bir vakti var. Böyle düşünüyorum.
Peki, peki o klasik aksesuarların haricinde böyle modern şeyler de yapıyor musunuz?
Tabii.
Modern tarzlarda böyle veya bir...
Evet ama keyifle yapmıyorum.
Neden?
Çok böyle istendiği zaman yapıyorum. Çünkü ben gelenekselden yürümek istiyorum. bin üç yüz yılında nasıl yapılıyorsa tamam onu biraz modernize edeyim, geliştireyim, ilerleteyim, seviyeyi yükselteyim ama onu da bozmayayım. Yani geçmişi, geleneği takip edeyim, yapayım, geleneği yapayım, sürdüreyim ama gel, yeniliği de takip edeyim.
Ama şöyle de bir şey yok mu Ferya Hanım? Yani bin üç yüz yılında yaşayan da insan kalmadı. Öyle bir insan tipi kalmadı.
Var.
Ee, yani bin üç yüz yıl önce giyilmiş bir takkeyi, şapkayı, fesi neyse, neyse artık onların adı, sikkeyi falan takan bir insan tipi de kalmadığı için hani bunu tamam gelenek güzel bir şey, geleneksel olanı devam ettirmek güzel bir şey ama onu modernle harmanlayıp daha böyle estetize etmek falan
Sikkeyi mesela. İnsan, eyvallah onu yapıyorum. Şu anda zaten onu yapıyorum ben. Yani yenilik dediğim insan tutup Mevlevi sikkesi yapıyorum mesela, bana gelip de kırmızı sikke yap diyemez. Yapmam. Bu, bu, bu olmaz.
olmuyor yani.
Ben o zaman bozmuş oluyorum. Geçmişteki o kültürü bozmuş oluyorum.
Ama kırmızı entariyle dönen sema yapanlar oldu.
Kırmızı ne kadar doğru bilmiyoruz.
Ee, yani siz o geleneği bozmama adına bu tür şeylere girmiyorsunuz.
Yapmıyorum. Evet. En azından bazı ürünlerde bozamayız. Mesela sarığı sararken ay bu çok çirkin oldu ya ben buna yeşil sarık sarmayayım artık pembe sarık sarayım diyemeyiz yani.
Onun bir şeyi var, e, adabı var.
Kesin bu her şeyin bir usulü var. Tamam mesela çiçekli, böcekli, şekilli, ne bileyim e, sanatsal üzerine. Mesela ben Zeugma mozaiklerini keçeden çalıştım. Ya da Ayasofya'daki bütün mozaikleri İsa'nın Deizis sahnesine kadar hepsini keçeden çalıştım. Teknikleri geliştiriyorum ama bazı şeyleri bozamayız. Özellikle tasavvuf geçmişi olan ürünleri bozamayız. Yani oradan yürümek zorundayız. Bir, bir hanım gelip de bana bana keçe sikke yap, üzerine sarık sar diyemez yani. Usulde böyle bir şey yok.
Bu erkeğe özgü bir şey olduğu için.
Yani her şeyin bir usulü var. O usulün dışına çıkamayız ya da izin verilmedikçe her işi de yapamayız. Mesela benim en güzel işlerim, beni en mutlu eden işler türbelere çalıştığım işlerdir. Bunları da izinsiz ya da bunu kafama göre yapamam. Onun bir usulü var.
Türbe mi dediniz?
Eyvallah.
Türbede ne yapıyorsunuz?
Türbedeki tacı şerifleri çalışabiliyorum. Sarıklarını sarabiliyorum.
Bu da keçe sanatına dahil bir şey mi yoksa ekstradan bir şey mi bu?
Tabii tabii. Yani sarık da keçenin olmazsa olmazlarından birisi. Çünkü insanlar, evet yani sarığın sarı şekli falan da böyle geliştireyim.
Komplike bir şey yani.
Bu sefer şöyle sarayım ya da soldan sağa değil de sağdan sola sarayım, böyle bir şey yok. Onu aynısını yapmak zorundayız. Ve bunu da mesela mezar taşları bize anlatıyor ya da minyatürlerden görebiliyoruz.
Yani komplike bir iş anladığım kadarıyla.
Evet.
Sadece böyle yapmak değil, onun bir serüvenini, sürecini, adab-ı erkanını da bilmek gerekiyor.
Tabii. Tabii. Yani üzerindeki sarığın santimine kadar dikkat etmek gerekiyor.
Öyle bir hassas bir şey.
Tabii. Hatta sarıktaki sayıların bile anlamı var. Kaç sıra olduğunun bile anlamı vardır. Onlara dikkat etmek zorundayız.
Şimdi izleyenlerden merak edenler olmuş olabilir. Ya burası neresi veya gelip size sipariş vermek isteyenler olur. Siz neredesiniz tam olarak? Burayı da bir anlatabilir misiniz bize?
İstanbul'dayım. Beyoğlu Kasımpaşa Mevlevi Hanesi'ndeyim. Ben şey düşünüyorum, yıllarca küçük balkonumda çalıştım ya da Koca Mustafa Paşa'da bir medrese hücresinde çalıştım. Çok küçük alanlarda çalıştım. Hep çalıştığım yerler hep küçük küçük alanlarda ve yıllarca aslında ben Kasımpaşa Mevlevi Hanesi için hazırlanmışım. Beni burası için yetiştirmişler gibi bir duygu var şu anda üzerimde. Çünkü bir Mevlevihane keçehanesiz olmaz. Çünkü Mevlevilikte keçenin çok büyük bir anlamı var. Zaten bakıldığı zaman da bütün keçe işinde ilerlemiş şehirlerde illaki bir Mevlevihane vardır. Yani Anadolu'da zaten keçecilik Mevlevihanelerle gelişmiş olan bir sanat, hatta zanaat öyle söyleyeyim.
İstanbul'da da Kasımpaşa Mevlevihanesi açıldıktan sonra burayı bana uygun gördüler ve şimdi de çalışmalarımı burada sürdürüyorum.
Kasımpaşa Mevlevihanesi'nde atölyeniz var.
Evet.
Olur da sipariş vermek isteyen veya gelip ziyaret etmek isteyen varsa adresimiz bu diyorsunuz.
Eyvallah. Evet, bekleriz.
Yani Mevlevilikle keçeciliğin o zaman bir şeyi var.
Tabii.
Doğrudan bir ilişkisi var.
Evet.
Ee, bu hep böyle miydi mesela, yoksa gündelik hayatta da kullanılır mıydı bu keçe?
Bu hep böyleydi. Günlük hayatta da tabii keçe kullanılıyordu. Keçenin kullanım alanı sadece barınma ya da giyim olarak değil, musiki ve dini anlamları da vardır çünkü. Mesela semazenlerin takmış olduğu sikkenin anlamı vardır, mezar taşı anlamına gelir. Mevlevilikte olmazsa olmazdır sikke ya da arakiye. Kök olarak arak, ter anlamına gelir. Ter emen şeklinde. Arakiye. Dervişlerin başlığı olarak yıllarca kullanılmış, hatta yüzyıllarca kullanılmış.
Arakiye.
Evet, semazen kemerleri, elif-i nemetler de keçeden yapılırdı. Bu arada zaten e, kuşaklar genelde hep keçeden olurdu sağlık açısından da. Bugün bakıldığı zaman mesela fıtık hastaları sürekli keçe alıyorlar bellerine bağlamak için. Çünkü tedavi edici özelliği de var keçenin.
Peki keçe rahatsız etmez mi ya böyle bir...
Etmez. İşte tam olarak döndük dolaştık, az önceki maliyetler konusuna geldik.
Evet, maliyet ve...
<laughs> Anadolu'daki yünle keçe yaparsam kaşındırır. Ama işte Keç, yünün kalitesi olarak yurt dışından getirttiğim zaman yani Kaşmir'den bir, Kaşmir'in bir tık altı yünler satılıyor. O yüzden onları
E şimdi Anadolu'da mesela on üçüncü yüzyıldaki giyen adamlar da böyle sürekli kaşınan, kaşınıyor muylardı yani? Yoksa ürün hep <laughs> öyleydi yani, nasıl olur?
onu <laughs> yani kayıtlarda böyle bir şey yok bilmiyorum ama Anadolu'daki yünler başımızın tacı. Tamam hani kullanalım. Şimdi kendi hayvanlarımızın yününü şey yapmak istemiyorum, kötülemek istemiyorum ama maalesef kaşındırıyoruz. Çünkü mikron olarak kalın otuz otuz beş mikron yünler var. O yüzden olmuyor.
Onu böyle işlemle inceltme durumu da olmuyor galiba.
Yani her halükarda doku olarak sert ve kaşındırıcı bir özelliği var. Hatta benim de alerjim <laughs> var zaten yerli yünlere. Çalışırken bayağı alerjik oluyorum. Yani yüzüm falan kabarıyor.
Eyvallah. Süreç herhalde şöyle: siz koyundan kırpılmış olan, koyundan kırpılmış olan yün size geliyor.
Evet.
Ham haliyle geliyor.
Evet.
Siz onu işlemeye başlıyorsunuz. O nasıl oluyor? Onu biraz anlatır mısınız?
Hayvandan yün kırkıldıktan sonra bir güzel yıkanıyor. Daha sonra didikleniyor, yani ayrılıyor, kurutuluyor, bekletiliyor. Daha sonra boyama işlemi oluyor. Eskiden kök boyalar vardı. Hala kök boya yapan yerler var ama yine onun da maliyeti çok yüksek. Maliyetin yüksek olması sebebi de dediğim gibi zaman. Yani bir günde beş kilo boyuyorsa kimyasalda, kök boyada belki de bir haftada bir kilo boyuyor, öyle diyeyim. Yani kök boya yapmak zordu. Şimdi maalesef onda da kimyasala dönüldü. Yünlerin zaten bu yüzden beyaz yün ya da hani doğal renginde olan yünler daha sağlıklı. Çünkü kimyasal boyayla yapılan yünlerde, yani keçelerde diye yani o manyetik alan temizleyici özelliği kırılıyor, yine kırılıyor. O yüzden doğal yünü bulmak lazım. Boyandıktan sonra da bazen tarama işlemine veriyorum, rulo haline getirip daha kolay olabilmesi için. Nakışlama, yayma, tepme, pişirme ve kalıplama olarak son buluyor keçe.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Bu işe olur da gönül verip mail etmek isteyenler için tavsiyeniz nedir desek?
Sabırlılarsa yapsınlar. Öyle hemen oldu bittiye gelecek bir iş değil.
Biraz da güç istiyor.
on sekiz yıldır yapıyorum ve daha yolun başında olduğumu söylüyorum. Daha hiçbir şey bilmiyorum. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Eğer sabırları varsa, bu sabırla beraber biraz da fiziki güçleri varsa, en azından benim çalıştığım ekolde, usulde çalışmak istiyorlarsa biraz güçlü olmaları gerekiyor.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.